Evet, değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Maalesef e, Amedspor e, ilk sezon, ilk ikinci sezondaki, birinci ligdeki ikinci sezondaki ilk maçında e, mağlup oldu. iki sıfır mağlup oldu. Tabii kırmızı kart var, onu konuşacağız. Bunun yanında Amedspor'da eksikleri konuşacağız. Amedspor'da yapılan hataları konuşacağız. Bu kadrodaki durumları konuşacağız. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Öncelikle tabii e, böyle şeylerde söylemek biraz zor gelebilir ama abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Bunu da söylemiş olalım. Amedspor anlamında gerçekten kötü bir gündü. E, açıkçası ben çok ümitliydim. Çoğu insana karşı e, dedim ya büyük bir ihtimal hani bu kadar da şey olmaz. E, takım olarak daha iyi hazırlanmışızdır. Hani o hakemin şeyi anlamında e, konuşması, hakemleri diyorum pardon, e, takımın gücü anlamında biraz daha bu kadar kötü olacağımızı zannetmedim. E, Mehmet Altıparmak'ın tercihleri konularına bakınca e, özellikle üç tane yeriz ama dört tane atarız diyen bir hocayla daha mutlu olacağımızı zannettik ama bugün maalesef bunu gördük. Amedspor arkadaşlar hazır değil. Net bir kere bunu kabul edelim. Yani Amedspor hazır değil. E, eksikler var, yanlışlar var. Bunları söylemekte yarar var. Tabii öncelikle bir e, teşekkür etmek ve maçın yıldızını söylemek lazım. Maçın, günün bence en önemli yıldızları e, Amedspor taraftarı. Oraya giden vefakar, cefakar taraftarlar gerçekten maçın yıldızları, maçın önemli ayaklarıdır. Bunu net söyleyeyim. Hepsinin ayağına sağlık, hepsine helal olsun. E, bu anlamda e, verdikleri o tezahüratlarla, konuş şeylerle, e, on beş bin kişilik stadı susturmalarıyla, e, Çorum tarafının e, yaptıklarına rağmen taraftarlarının durumlarıyla beraber bence e, açıkçası <clears throat> çok da güzel bir şekilde takımlarının yanında oldular, desteklediler. Öncelikle hepsinin ağzına sağlık, ayağına sağlık. Bu anlamda da inşallah kazasız belasız bir şekilde e, dönerler. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi en baştan başlayalım arkadaşlar. Kadro anlamında biliyorsunuz biz konuştuk. Kadrolara baktığımız zaman bu kadronun yetersiz olacağını söyledik. Bir de E, tabii e, bir teşekkür ettik ama şimdi en baştaki suçluyu söyleyelim. Arkadaşlar birinci suçlu ne Mehmet Altıparmak, ne oyuncular, ne de teknik ekip, ne de e, çalışanlar. Birinci suçlu bu kadroyu kuramayan, halen on Mayıs'ta son maçını oynayan Amedspor'u, Moreno forvetiyle sahaya çıkan Amedspor'u gene Moreno'ya, gene e, şey yapan e, şey, nedir? Mecbur eden maalesef ki maalesef ki yönetimdir arkadaşlar. Net olarak söylüyorum. Bu mağlubiyetin en büyük sebepçisi, en büyük sebebi, en büyük e, maalesef mesulü e, yönetimdir. Yani bu kadar geç kalınmış transferler, bu kadar şey. Diyelim ki salı günü Diagne geldi, imzayı attı. E, salı günü büyük bir ihtimal yetişmeyecek, gitmeyecek. Bir dakika arkadaşlar, bazı kişileri gene engellememiz gerekecek anladığım kadarıyla. Ee, evet, engelledim. Bunlara baktığın zaman bu kadar e, Mayıs ayından bu zamana kadar hazır olmayan bir takımı yine de hazırlayamayan yönetim kurulu maalesef bunun birinci sebebidir. İkincisi de Mehmet Altıparmak'ın bence bu maça hazır gelmemesidir. Sevdamız Amedspor, teşekkür ederim. İyi hatırlattın, onu da konuşacağız. E, Mehmet Altıparmak bence bu maça hazır gelmedi. Ama şimdi düşünün ki Mehmet Altıparmak kalktı toplantıda, dedi ki arkadaşlar bizden bu kadar. Yani eksiğimiz var, giderimiz var, maalesef sıkıntılığımız var, problemimiz var. E, transferler gelene kadar elimizden geleni yapacağız. Kim ne diyebilir? Kim ne diyebilir? Aytaç'ın ikinci yarıda çıkarken Mehmet Altıparmak'la olan görüntüsünün şanslarına tam da onlara vurdu. Çok mu güzel bir görüntü? Biri yıllardır Süper Lig'lerde tecrübeli bir Aytaç, biri de yedi tane şampiyonluğu alan Mehmet Altıparmak. Bu da neyi gösteriyor? Takımda sıkıntı var, problem var. Ne problemi? Eksiklik problemi. Daha birinci maçtan ne sıkıntısı var hocam diyeceksiniz. Eksiklik problemi var. Eksiklik. Bu takım eksik olduğunu bağıra çağıra söylüyor. Bağıra çağıra. Ama bizim e, bizi yönetenler, Amedspor'u yönetenler daha doğrusu, Amedspor'un içindeki insanlar nokta transfer yapacağız, yapıyoruz, yaptık, yapıyoruz, yapabiliriz, yapacağız dedikleri sürece işte buraya geldi bu iş. Bir maç üç puan gitti. Gelecek haftaki Erzurum maçına böyle bir oyunla çıktığın zaman hiç kusura bakma, Erzurum-Sivas maçını izleyen birisi olarak söylüyorum. Sen o sahadan üç puanla dönemezsin. Dönemezsin. Bunu söylüyorum. Oyuncuları tek tek yorumlamak lazım ama bir bakınca önce bir hocayı yorumlayalım. Yani yapılan değişiklikler, ilk çıkan on bir, ilk çıkan on birin bulunduğu konum. Mesela Aytaç'ın kırk beş dakikadan sonra niye çıkmadığını halen bir kimse bilmiyordur. Bunu söyleyeyim. Traore'yi düşünme ayrı tabii, doğru ama onun dışında oyuncuların o Moreno'nun mesela ikinci sarı kartını, ilk sarı kartın aynısını görmesi bana göre ikincisi de yanlış. Bana göre yanlış ama bu kadar bariz bir sarı kartı halen kolunu kullanarak görmesi, işte her zaman söylediğimiz konu şu arkadaşlar, for, kanattan forvet yaratırsanız böyle olur.
Böyle olur. Ben şimdi Moreno'ya da kızamıyorum. Kızamıyorum yani Moreno ben forvet değilim diye bağırıyoruz geçen sezondan beri. Ama bizim konuştuğumuz yöneticiler dahil herkes diyor ki e, takımımızda Moreno da var. Hatta sıkıştık mı Fernando da var. Yok. Yok, bunlar forvet değil. Kabul edin ya. Diagne geldiği zaman gene aynı sıkıntı yaşayacaksınız. Bakın buradan uyarıyorum Özgür Büyük olarak. Tek Diagne sana yetmez. Altın eller mantı, teşekkürler. Tek Diagne sana yetmez. Diagne daha hazır değil. O zamana kadar Moreno da şimdi cezalı oldu. Kimi oynatacaksınız? Kimi oynatacaksınız? Ya bu kadar bariz, aylardır görünen, aylardır görünen bir forveti salı günü Diyarbakır'a getireceğim diye duyuran bir anlayış yanlış bir anlayıştır. Yanlış bir anlayıştır. Bakın tekrar söylüyorum. İlk maçtan her şeyi yerin dibine vurmam. Yerin dibine batırmam. Ama olmaz. Bu kadar bazit, bariz olan, forveti aylardır eksik olan, hatta ben iddia ediyorum, bakın iddia ediyorum, forvetinin dışında yani birinci yarı Assombalonga ve ikinci yarı Keita ile beraber neredeyse bir yıl boyunca forvet eksikliği olan bir Amedspor forvetsiz bir şekilde en son on Mayıs'ta oynadığı maçı işte bugün on Ağustos, üç ay sonra gene Moreno'yu forvette kullandı. Gene Moreno'yu forvette kullandı. Yani bunları söylemeyince de olmaz. Olmaz. Ben yerin dibine sokmadan söylüyorum. Bakın uyarıyorum. Tek Diagne de size yetmeyecek. Bakın net bir şekilde söylüyorum. Şu anda Amedspor'un net bir sol beke ihtiyacı var. Net. Mehmet ve e, Uğur Adem ve Kahraman aynı tipte oyuncular. Beni izleyenler bunu çok iyi hatırlayacaklardır. Çok iyi hatırlayacaklardır. Üçü de ağır kalabilir demiştim. Bir tane hızlı stopere ihtiyaç var net bir şekilde. İyi bir hızlı mücadeleyi yüksek ama ilk müdahalelerinde ve koşularda seri olabilen bir stopere ihtiyaç var. Celal'i aldık. Celal'in ne zaman hazır olacağını bilmiyoruz. Ben bu kadar hazırlıksız olduğunu bilmiyordum. Yani bakıyorsun ee, şimdi bu duruma orta sahada altı numara bence alınması gerektiğini söylemiştim. Gene izleyenler biliyordur. Ama altı numarayı hadi geçtim. Orta sahadaki oyuncuların bu kadar birbirinden kopuk oynamasını da anlamıyorsun. Diasaba gibi bir oyuncum var. Bundan on gün önce Konferans Ligi'nde e, takımına mükemmel bir gol ile mükemmel bir şey yapmış. Ama o maçta ne dedik biz? Lütfen açın izleyin o canlı yayınları. Dedik ki bakın Diasaba'nın etrafını iyi doldurmazsanız, Diasaba'yı çok koşturursanız Diasaba oynamaz, oynayamaz. Oynayamaz. Hele biz bir de bu maçın ilk yarısında Diasaba'yı sağ açıkta oynattık. Sağ açıkta oynattık. Bu bir yanlışlık değil mi? Söylemeyelim mi bunları? Anlatmayalım mı bunları?
Arkadaşlar dört yüz doksan beş kişiyiz. kırk bir beğenimiz var. Biraz daha beğeniyi arttırmamız lazım. Bunu söyleyeyim. Bir de bu dört yüz doksan beş eğer beş yüz olursa onun resmini de çekip bana atarsanız çok sevinirim. Bu desteğinizi göstermemiz lazım. Geçelim ikinci yarıya. İlk yarı anlamında bu. İkinci yarıya başladığımızda bir tepki olur değil mi? Ne yaparsın mesela? Aytaç'ı çıkarırsın. Oraya anlattık. Traore'yi koyarsın, Diasaba'yı yerine koyarsın, bir şeyler olur. Ama Aytaç gittiği zaman, Aytaç gittiği zaman baktın Aytaç devam etti oyuna. Devam etti. İkinci yarıya bence kötü de başlamadık ama bal yapmayan arı. Çünkü ileride Eze gibi top tutan, Eze gibi topun peşinde koşan, Eze gibi alıp veren, alıp veren bir oyuncu yok. Moreno bu değil. Fernando bu değil. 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 Bakın Amedspor'un e, teknik direktörü olarak biz Mehmet Altıparmak'ı nasıl anlattık? Mehmet Altıparmak ileride basan bir takımı yaratıyor ve kendisi de bunu söyledi. Gol yiyebiliriz ama daha fazlasını atan bir takım olacağız dedi. Arkadaşlar bu takımla Mehmet Altıparmak'ın istediği takım olmaz. Olmaz. Olmaz, bu net. Bu net. Olmaz. Mehmet Altıparmak'ın istediği takım, hücum pres yapabilen takım bu şekilde olmaz. Acil olarak. Acil olarak. Bu kadar konuştun hocam. Çözüm söyle. Bir, çok acil bu hafta en az üç tane transferin gelmesi lazım. Bakın net olarak söylüyorum. Çok acil bu hafta en az üç tane transferin gelmesi lazım net. Geç bile kalındı. İki, takımın yaş ortalamasını yükseltmemiz lazım, düşürmemiz lazım. Takımın yaş ortalamasını düşürmemiz lazım. Net. Mücadele gücü yüksek kanatları yaratmamız lazım. Haşa tövbe, yaratma derken yanlış anlaşılmasın. Transferlerle orayı tamamlamamız lazım. Amedspor bu şekilde giderse Adana Demir maçına kadar ne Sivas ne Erzurum maçında istediği sonuçları alamayabilir. Sıkıntı yaşayabilir. Bunları anlatıyoruz. Bakın dost acı söyler. Şimdiden söyleyelim. Şimdiden söyleyelim ki Oktay Bey teşekkürler. Ee, sonrasında sıkıntı yaşamayalım. Çok acil, çok acil bir şeyler yapılması lazım. Bakın doksan dakika olmasa da bir yetmiş beş dakikasını falan izledim programa girme, girmenden dolayı. Van Spor Bolu Spor maçının ilk otuz dakika Bolu Spor, şey Van Spor iki sıfır mağlup, dedik ki bu Van Spor nasıl bir takım kurmuş. Ama bırakmadılar. İki tane hoca değişiklik yaptı Hakan Hoca ve maç inanılmaz bir yere geldi. Bolu Spor'un da büyük bir yanlışlığıyla beraber, Van'ın da isteğiyle beraber, o iki adamın etkisiyle beraber Van Spor üç iki galip geldi. Alın bir tane örnek.
Alın bir tane örnek. Yani eğer bakın ben her zaman söylüyorum. Hocası, programlara çıkan yöneticileri, başkanı, bazı oyuncuları bu takımın e, şeyi şampiyonluk derse işte böyle beklenti olur. Böyle beklenti olur. Arkadaşlar çok hızlı gidiyor, ben altı okuyamıyorum. Yazıyorsunuz ya okuyamıyorum. Bir de kızıyorsunuz niye okumuyorsunuz diye. Çok hızlı gidiyor. Yapacak bir şey yok. Bu anlamda süper chat olunca direkt önüme düşüyor, mecbur görüyorum. Yani yanlış anlamayın lütfen. Evet, baktığınız zaman Amedspor'un hafta içi yapacağı net olarak Ndiaye dışında üç tane net transferin bitmesi lazım arkadaşlar. Bu maçta Moreno olmayacak Erzurum maçında. Ndiaye de hazır olmayacak büyük bir ihtimal. Ndiaye'nin hazır olması belki Adana Demir maçı veya Adana Demir maçından sonraya bile kalabilir. Ama ve lakin artık orada bir çözüm bulunmak istiyorsa o kanatları çok sağlamlaştırıp en kötü Fernando'yu orada değerlendirmemiz lazım. Görüntü o. Hatta Amedspor'un tekrar söylüyorum sadece Ndiaye'ye kalmaması lazım. Bir tane çok güçlü bir daha forvet alması lazım. Ndiaye belli olmaz. Kart görür, bir şey olur. Bugün Moreno kırmızı kart göreceğini kimse düşünebiliyor muydu? Düşünemezdiniz. Ama baktınız kırmızı kart gördü, işte eksik kaldı. Onun için orayı mutlaka yedeklememiz lazım. Assombalonga gibi hata yapmayalım. Keita gibi hata yapmayalım. Buradan bütün yöneticilere sesleniyorum. Sakın Moreno ve Fernando da forvet oynuyor diye düşünmeyin. Yanlış yaparsınız. Amedspor'a, Amedspor taraftarlarını kahredersiniz. Kahredersiniz. Bunu söyleyeyim. Şimdi burada Alberk'e mi kızalım, stoperlere mi kızalım, kaleye mi kızalım? Hepsine kızmamız lazım. Bugün maç içinde, şimdi ikinci yarı istatistiklerine bakayım. Maç içinde böyle net olarak görünebilecek bir iki oyuncu, hani belki Murat'ın mücadelesini görebilirsiniz. Mehmet Doğru, teşekkür ederiz desteğinize. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, doksan dakika sonrasına bakıyoruz. Yani tümüne bakıyorum. Amedspor'un topla oynaması yüzde elli yedi. Ne? Yana geriye, yana geriye, yana geriye. Değil mi arkadaşlar? yüzde elli yedi görünüyor. Mehmet Sait Uykur, teşekkür ederim. Gol beklentisi Amedspor'un sıfır nokta elli altı. Rakibin bir nokta yirmi dört. bir nokta yirmi dört. İlk yarıdan daha fazla. Derman Bey teşekkür ederiz. Okuyacağım. Toplam şut. Amedspor'un ilk yarı iki idi. İkinci yarı on iki şut oldu. İsabetli şut ikide kaldık. Rakibin toplam isabetli şutu dört, toplam şutu on bir arkadaşlar. Bakıyorum tekrardan. Rakip ceza sahası içinde buluşma. İkinci yarı bunu başarabilmişiz. on dokuza çıkarmışız. Rakibin yirmi ama forvetin olmadığı için, forvetin orijin forvet olmadığı için istediğin kadar buluş, hiçbir anlamı kalmıyor.
Geçiyoruz arkadaşlar. Kırmızı kart bir tane zaten, sarı kart üç tane. Hakemi de konuşacağım. Hakemi de sıra gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi bakıyorum. Amedspor'un isabetli pası üç yüz otuz dört. Rakibin iki yüz on dokuz. Peki bu iyi bir şey midir? Eğer dikine oynarsan, ileriye doğru oynarsan, e, gole doğru gidersen iyi bir şeydir. İyi bir şeydir. Ama Amedspor'un tam tersi arkadaşlar. Yana ve geriye pası oranı çok yüksek. Çok yüksek. Toplam orta Amedspor'un on yedi, rakibin yirmi altı. Orta atıp kime atacaksın? Çünkü standart bir nokta forvetin yok ki. Gezegen bir yardımcı forvetin var. İkili mücadele Amedspor'un kazandığı ikili mücadele otuz, rakibin kırk dört. Kazanılan hava topunda gene üstünler. Pas arası on beş tane yapmışız. Adamlar beş tane yapmış. Şimdi bunları vurduğun zaman arkadaşlar, şimdi ikinci yarı yani maçın sonucuna bakıyorum. Moreno altı nokta dört ile altı nokta dört ile maçın en kötü oranını yakalamış Amedspor adına. Selman Çelik, teşekkür ederiz desteğinize. Değineceğim. En yüksek oranda Uğur Adem ve Mehmet Yeşil arkadaşlar. Uğur Adem ve Mehmet Yeşil de en yüksek oranı yakalamışlar yedi nokta altı ile. Bu iyi bir şey anlamında değil ha. Bu onlara çok fazla iş düştüğü anlamındadır. Onu söyleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Çorum maçının bize gösterdikleri. Orta sahada güçlü, hazır, net bir orta sahamız, altı numaramız var mı? Bana göre yok. Günlerce programları izleyenler görmüştür, bilmiştir. Bizim net bir orta sahamız yok. Aytaç bir an önce kendini toparlaması lazım. Bizim bildiğimiz Aytaç değil bu. Bizim bildiğimiz dediğimiz Aytaç değil bu. Fernando Moreno'dan forvet yaratmayı bırakın. Bırakın artık. Bunlar yardımcı forvet olur ama forvet olmaz. Artık iki yıldır söyleyeceğiz neredeyse ya. Bu kadar alın ya. Diasaba kanatlarda oynayamazsın. Oynayamazsın. Diasaba kanatlarda oynayamaz. Alınan adam on numara pozisyonundadır. Şut pozisyonu yaratacaksın. Ara paslar verdirteceksin. Diasaba ile Çektar aynı anda oynayamaz. Ha bu maçta belli maç ileride oynaman gerektiği için oynadın ama bazı pozisyonlarda dikkat edin. Neredeyse birbirlerine gireceklerdi. Sol bek anlamında Alberk uzun bir süre götüremez. Murat kesinlikle en iyisi, belki de en cigerlisi ama tek başına olmaz. Ve net olarak söylüyorum, Amedspor'un çok diri, çok böyle e, seri, çok böyle e, daha böyle şeyli olan bir stopere ihtiyacı var. Hava toplarında hakim, oyuncularla vücudu vücuda savaşabilecek, ilk topu tak diye yapabilecek ilk pozisyonu, böyle bir stopere ihtiyacı var. Net. Bunu görmek lazım.
Bir de forvet. Ama bu forvet sadece Diagne değil arkadaşlar. Bakın şimdiden söylüyorum. Bu takımın sadece forveti Diagne değil. Forvet Diagne olur, ana forvet. Ama onu zorlayacak bir forvet daha lazım. İsim vermiştim. Umut Bozok gibi. on sekiz on dokuz yaşındaki forvet oyuncuları değil. Değil bak. Bakın bu lig çok zorlu bir lig. Açın bakın sonuçlara. Her takım her kişiyi yenebilecek bir lig. Vallahi bir anda başka bir yerde görürüz kendimizi. Buna dikkat etmemiz lazım. Amedspor zorlu bir deplasmanda bence, bence belli dönemlerde vasatın altında olmasına rağmen bir şeyler gösteren ama bir türlü o vasatın üstüne çıkamayan bir oyun oynadı. Son on dakikayı, on iki on üç dakikayı da on kişi tamamladı ve bu sebeple de mağlup oldu arkadaşlar. Ama bu mağlubiyetin en büyük yazarı, en büyük mağlubiyete yazacağımız yer yönetimdir. Yönetimdir. Vallahi kusura bakmayın, ben Mehmet Altıparmak'a bir şey söyleyemem. Söyleyemem. Adam resmi sayfadan bile ilk kamptan sonra dedi ki pazartesi salı iki üç tane transferimiz gelecek. üç tane pazartesi salı geçti. Yani gelemedikten sonra ne olacak? Onu da söylemek lazım. Ama ama oyuncu grubunun da bir an önce kendini toparlaması lazım. Bakın belki biraz abartı olacak ama ben bazı oyuncuların kampta çok iyi çalışmadığını düşünüyorum. Çok iyi çalışmadığını düşünüyorum. Fizik yapılarına bakıyorum. Görünüşlerine bakıyorum. Topu aldıktan sonraki gitmelerine bakıyorum. Yani bana göre çok iyi çalışmamışlar. İnşallah ben yanılırım. İnşallah sezonun ilk maçı diye görüntü budur. Ama inşallah bu videodaki o bölümü de ileriki zamanda atmam. İnşallah haklı çıkmam anlamında söylüyorum. Bakalım Amedspor zorlu bir deplasmanda belki de alabileceği Mehmet Sait Uykur bir sol bek, bir stoper, iki forvet, bir altı numara, iki sağ açık, bir sol açıklığa şart hocam demiş. Biz on on iki, on on iki transfer lazım dediğimiz zaman Mehmet Sait Uykur gibi bize gülüyorlardı. Gülüyorlardı. Şu anda bile alacağı adamlarla beraber on on iki ile geçecek. Geçecek. Çünkü oynatılmak istenen oyuna göre bir takım değiliz. Değiliz. Ha şunu diyebiliriz arkadaşlar. Bizim takımımız sağlam duracak. Orta sahasıyla şeyiyle atarsak bir tane iki tane atacağız. Üç puanımızı alacağız. Bunu diyorsanız ona göre ayrı bir şey. Ama bu takımın yaş ortalamasını bir an önce düşürmemiz lazım. Bu takımın mücadelesini çıkarmamız lazım. Bu takımda bazı oyuncuları bazı şekillerde uyarmamız lazım. Görüntü, bazı görüntüler hoş değil. Büyük bir ihtimal maçta e, hakemden kaynaklı da Aytaç çıkarken o şeyi vermiş olabilir. Ama Aytaç gibi Süper Lig görmüş, Süper Lig'den gelmiş bir kalitenin şu anda bu takıma abilik yapması lazım. Sadece Aytaç'a bağlamıyorum ha. Benim birinci bağlayacağım, ikinci bağlayacağım, üçüncü bağlayacağım ilk üç yer yönetimdir arkadaşlar. Öyle hoca, oyuncu falan şimdi değil.
İlk başta yönetimdir. Bakalım ne olacak? Zaten onlar için muhaliftik. Daha da muhalif olduk. Bu anlamda tekrarlıyorum. Amedspor Erzurum maçına kadar net üç tane transfer yapmak zorunda. Net iki tanesini de oynatmak zorunda. Sağ açıkta Yılmaz'ı gönderdik. Ferna, e, Adekanya'yı gönderdik. Ortada sağ açığımız kalmadı. on numarayı sağ açık oynatıyoruz. E bu bir yanlıştır. Kabul edin. Bunun bir yanlış olduğunu kabul edin. Bu sadece transferlerde biz nokta transferler yapıyoruz deyilmedi, açıklanamaz. Açıklanamaz. Bir bölgen yok. Yok. Şu anda sağ açık yok. Bana göre forvet yok. E bu bir transferde yanlıştır. Yanlış değil midir? E bunun şeyini işte Çorum'da mağlubiyetle döndün. Çorum bu ligin kalburüstü takımlarındandır. Ama ve lakin bir şeye dikkat çekiyorum. Bakın çok önemli. Erzurum ve Sivas'ta oynayacağım maçlar artık bir görüntü olur. Evet, bakın beş altı hafta takımın hazır olması anlamında çok önemlidir. Ben de buna katılıyorum. Ama oyun, istek ve bazı sonuçlar alınması gerekiyor. İki hafta üst üste bence rakibin olabilecek iki takımla oynuyorsan kusura bakmayın, sen o maçlarda bir şekilde altı puanını alman lazım. Onun için bir an önce toparlanması lazım takımın. Yaptığı hataları bir an önce çalışması lazım. Bizim buradan bazı şeyleri söylememizle e, bazı şeylerin etkilenilmemesi lazım. Daha motive olunması lazım ve e, Erzurum maçına pazartesi günü, gelecek hafta pazartesi günü saat yirmi bir otuzdaki Erzurum maçına bir an önce hazır gitmemiz lazım. Bir an önce hazır gitmemiz lazım. Erzurum, dünkü e, Sivas doksan dakikasını izleyen olarak söylüyorum. Keşke bu hafta Sivas'ta oynasaydık, diğer hafta Erzurum'da oynasaydık. Keşke bu hafta Sivas'ta oynasaydık, diğer hafta Erzurum'da oynasaydık. Onun için buna dikkat etmemiz lazım. Bir an önce takımın bir an önce kendini toparlaması, yöneticilerin kendini toparlaması. Biz hata yaptık, kabul ediyorlar. Geç kaldık, kabul ediyorlar. Hatanızı da kabul edin o zaman. Ve bir an önce harekete geçin. Bir an önce harekete geçin. Saha içinde de Mehmet Altıparmak'ın artık elinin değmesi lazım. Yani bu takıma Mehmet Altıparmak'ın eli değmiş mi diyoruz. Ama işte e, düşününce de ya ben transfer istedim gelmedi diyecek. Büyük bir ihtimal öyle düşünüyordur şimdi. Belki bunu söylemeyecek ama öyle düşünüyordur. Hakemi de söyleyelim, kapatalım. İyi niyetli bir hakem değildi. Katılıyorum. İlk yarı ile katılıyorum. Ama Moreno gibi bir oyuncunun iki tane aynı sarı kartı görmesi yanlıştır. Yanlıştır. Bana göre biri sarı kart değil. Bakın sarı kart değil biri. Ama iki tane aynı sarı kartı görmesi yanlıştır. Verdiği kartlarda eşitsizlik vardı. Özellikle bir pozisyonda Traore çekti. Oyuncu yeni gelen oyuncu çektikten sonra biçti. Faul verdi sadece, sarı kartla bile şey yapamadı. Ve e, net olarak söylüyorum, bize göstermedi e, muas, e, şeyi, e, iyi niyeti onlara iyice gösterdi. Ev sahibi anlamında düşündü. Ama ama iki sıfırlık sonucunu da hakemle makemle bağlarsak Amedspor'a da hata yapmış oluruz. iki sıfırlık skor, iki sıfır skoru hakeme bağlamayalım. Sakın. Hakeme bağlarsak gelecek haftalarda kaybederiz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Evet, iki sıfır bir mağlubiyet. Kötü bir mağlubiyet, üzüntülü bir mağlubiyet. Ama bir an önce kendimizi toparlamak lazım ve bir an önce gelecek hafta pazartesi günkü Erzurum maçına hazır hale gelmemiz lazım. Bu hazırlık takım içinde teknik ekibin ve oyuncuların ama özellikle de yönetimin. Özellikle de yönetimin, bunları da söylemiş olalım. Evet. Traore'nin gitme meselesiyle ilgili de bir şeyler var. Onu da yarın konuşalım arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Penaltıya baktım. Şimdi gördüklerime göre söylüyorum. Yani sanki değmemiş. Ama bakmamız lazım biraz daha. Bu skor birinci arkadaşlar, kusura bakmayın, yönetim. Birinci yönetim. İkinci hoca ve oyuncular. Hatta birinci yönetim, ikinci yönetim, üçüncü hoca ve oyuncular. Tekrardan taraftara, orada olan bütün taraftarın ayağına sağlık. Emeğinize sağlık. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Kazasız belasız evlerinize varmayı nasip etsin Allah. Bunları söylemiş olalım. Ee, teşekkür ediyorum. Çok böyle gevezelik yapma, aynı şeyleri söylemeye de gerek yok. Bir an önce pazartesi günkü Erzurum maçına bütün şehir, sadece takım anlamında değil, hepimizin hazır olması lazım. Erzurum maçının önemini iyi anlatmamız lazım. İyi anlatmamız lazım. Bazı oyuncuların da eski bildiğimiz oyuncular olması lazım. İsim isim söyledik. Fiziken de, mücadele gücü olarak da, mental olarak da. Bizim burada görmek istediğimiz oyuncuların olması lazım. Ben gelecek hafta, gelecek hafta içeride en az yirmi yirmi beş bin kişi karşısında Erzurum maçında ben e, onların da düzeleceğine inanıyorum. Kimse maça gitmez yazmışlar ya, gitmesi, gitmedilmesi lazım. Bu bir tepki böyle olmaz. Gidin tepkinizi gösterin. O ayrı bir şey. Ama maça gitmemek olmaz. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Bütün tezahüratları da duydum. Özellikle Aytaç Karabaşlı olmak üzere birçok küfürlü tezahürat var. Sahaya atılanlar var. Bakalım hafta içi P F D K'ya sevk edip Perşembe günü e, sonuç ne olacak? Bize yangın yeri yapanlar bakalım ne olacak? Onu da hepsini göreceğiz. Teşekkür ediyoruz. Destek verdiniz. beş yüzü geçtik. Emeğinize sağlık. Sağ olun, var olun. İnşallah başka programlarda daha böyle sakin, daha böyle çözüm odaklı gitmek suretiyle görüşmek üzere. Esen kalın, sporla kalın.